Evet kaçırıyor. Aziz! Aha Turtle Fight.
Bilirsin abi.
Turtle Fight. Evet iki tane var. Bir tane vurdu.
Demedim mi? Bir de kağıdıma geliyor abi.
Aa! Ananı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün G B P Tuvalet bana yazdı ve dedi ki abi dedi ben çok çalıştım dedi, İntikamımı alacağım dedi, rövanş istiyorum dedi, G B P LXRY'yi yeneceğim dedi. Ve ben de bugün rövanş videosunu çekiyorum. Sizler de altı bin like atmıştınız zaten. Like atan elleriniz dert görmesin diyorum. Önceki videoyu izlemeyenler varsa kısaca bir hatırlatayım.
Lan!
Aha! Aha!
Hadi tuvalet. Hadi.
LXRY kozmatlıyor!
Abi kafayı yiyeceğim, içime atlıyor ya.
İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tuvalet yenilmişti ve sinirlenmiş kendisi. Çok çalışmış. Bakalım bugün kazanabilecek mi? Tuvaleti tutanlar iki yazsın. G B P LXRY'yi tutanlar üç yazsın. Yorumları okuyorum arkadaşlar. Bakacağım ama ilerletmeyin bak. İlerletip bakıyorsun abi. Sonra yazıyorsun. E ben ne anladım bu işten? Evet gençler, video geçmeden önce ne yapıyoruz? İçerik mağazasından kostüm alırken yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, oyun içine giriş yaptık ve yanımda G B P tuvalet var. Tuvalet hoş geldin.
Hoş buldum abi.
LXRY sen de hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk abi.
Hoş geldin mi? Ben mi hoş geldim, sen mi hoş geldin?
<laughs> Abi tamam söyle.
Hoş bulduk. Ne vereceğim bana? Kahve, çikolata, çay, şeker. Evet arkadaşlar, tuvalet dedi ki abi dedi intikam vakti dedi, rövanş vakti dedi. Tuvalet neler diyeceksin?
Abi önceki videoda biraz heyecanlandım, şimdi heyecanım geçti. Alihan'ın bir eline vereceğim şimdi.
Çalıştın mı peki? Ne kadar çalıştın?
Çok çalıştım.
Alihan sana dedi eline vereceğim falan diyor. Ben olsam şu an saydırırdım ha.
Ben ona başka bir şey vereceğim abi.
Oy!
Oo, bu, bu lafın altında kalmam.
Oy! Tuvalet bu lafın altında kalacağına oynuyor. Neyse arkadaşlar.
Ee, tırın altında.
Yorumlarınızı bekliyorum. <laughs> Yoruma yazın sizce kim alacak? İlk önce edit yapacaklar, sonra V S atacaklar. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Yetenek Tuvalet'in YouTube kanalı var. Takip etmeyi unutmayın. Açıklamaya koyacağız.
Abi benim de var.
LXRY, LXRY'nin de varmış. Onunkini de koyarız. İkisini de takip edin arkadaşlar. Tuvalet hazırsan başla gulum. Evet.
Abi buldum söz.
Arkadaşlar tuvaleti görüyorsunuz. Ne kadar kötü ol pardon iyi olduğunu. O yüzden gidip takip edin YouTube kanalını ki abonesi artsın, değil mi? Ama şu an bizi duymuyor. Kapattı mikrofonunu falan. LXRY ne diyorsun? Seni geçer mi sence?
Hayatta geçemez.
Alihan şaşırdı bak, şaşırdı. Alihan senin yaş kaçtı?
on üç.
on üç mü? Vay. Arkadaşlar bizim takipçilerimizin çoğusu on üç yaşında. Yoruma yazın bakayım yaşınızı. Merak ediyorum sizin kaç yaşınız.
Abi ben büyük ihtimal baskın yiyebilirim.
Silah alamadı. Silah alamadı. Burada da bayağı saniye kaybetti. Sence kaç yapacak Alihan?
sıfır sekiz.
Aha kaçırdı.
O bir tane kaçırdı. Bir tane daha kaçırdı.
Abi bir tane daha kaçırdı.
Oo, böyle olmaz ki, bu ne ya?
Hayda.
Oo.
Şu an şu an seslere bak.
Dört tane, iki tane bot.
Beyto sen hangisini tutuyorsun? Alihan mı alır, tuvalet mi alır?
Abi geçen videoda şey tutmuştum Ali Al'ı, bu videoda tuvalet tutacağım.
Tuvalet döver.
Oyda, ben Alihan'ı tutuyorum. Ben de geçen videoda tuvaleti tutmuştum, beni rezil etti. Kazma yedi.
<laughs> Abi dur, heyecanlandım, iğrenç yaptım ya.
Eee sen hani bizi dinlemiyordun?
Ya öyle bir şey demedim ki.
Ay bak, sana bir tane komik söz söyleyeyim mi?
Ben dinlemiyorum sandım. Söyle, gülmezsem yetkin alırım.
<laughs> Dur bekle, güler, gülürsün belki. Sevgilim yok diyorum, hiç mi yok diyor. Az bir şey ver bana da yet. Pardon <laughs> diyemedim abi.
Senin okuduğun mektebin.
Beyto, yetkin alındı.
<laughs> Okuyamadım. Hani? Hani?
Gülmedim, komik değildi.
Ay çünkü söyleyemedim. <laughs> Bak de söyleyeyim.
Ne yapayım söyleseydin. Dur ya dur dur.
Sevgilim yok diyorum.
Hey, hepimiz sonuna geliyoruz.
Aha dur geliyor.
Aa oha, onu bile vuramadın ya. Tuvalet botları şu vur şuna. Allah Allah.
Ay doğru ya.
on sekiz sıfır beş. Alihan geçebilecek misin?
Kolay geçeceğim.
Kolay diyor. Uy, tuvalete kolay dedi.
Oy.
Bakalım tuvalet böyle mi çalıştın lan? Geçen videodan kaç yapmıştın?
dokuz.
on sekiz sıfır dokuz yapmıştı abi.
Püh, böyle gerileme var oğlum, sende ilerleme değil. <laughs> Ha, bu olayı yanlış anlamış. Geriye doğru çalışmış arkadaşlar.
Başlandı.
Ayağın geçme lan.
Tuvalet buraları koyacağım videoya. Alihan'a geçme lan dedin. Onu duydum. Onu duydum. Arkadaşlar görüyorsunuz şike var. Tuvalet şike yapıyor.
Yok.
Alihan da diyor ki şike şike alacağım. Evet Alihan başlıyor arkadaşlar. Tuvalet mi Alihan mı? LXRY G B P'nin gulu.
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 İnşallah yapamaz.
Gulu gulu zemzem.
Gulu gulu zemzem.
Gulu gulu.
Arabaya binsem olmadı görsem. Görünce sevsem. Neyse unuttum.
Geldi bizim item.
Beyto ne diyorsun? Alacak mı? Uhuhu. Ulan tersten yapıyor, görüyorsun değil mi?
Abi.
Bak tersten yapıyor.
Evet bu solak.
Solak.
Ay pardon sağlak.
Bir şey soracağım.
Solak. Solak.
Ben var ya el... Ah şaşırdı. Vallahi tuvalet şansını. Oo!
Aa burada şey.
Oo!
Abi.
Oo!
Abi.
Tuvalet çocuğa nazar değdi ha.
Oo. Bir de alamam bu.
Tuvalet bet dua mı okudun? Ne yaptın tuvalet?
Beddua'nın babasını okurum.
<laughs> Bedduanın babasını okuruz. Ne diyecektim arkadaşlar, ben elde sağ elim, ayakta solum. Garip değil mi?
Ay ben de ayakta solum, elde sağıyım.
Garip
Allah Allah.
Abi kaçıyor hangi elle tutuyor?
Ben de öyleyim zaten Beyto.
Ben, ben, ben de dedim zaten. Ben de öyleyim dedim.
Sen farklı bir şeymiş gibi dedin ama aynı yani.
Hayır, hayır ben de elde sağıyım, ayakta solum dedim.
Allah garip bir şey arkadaşlar. Demek ki biz üstün zekalılar böyle oluyoruz. <laughs>
<laughs>
yaptı orada.
Ama Beyto da öyleyse geri zekalı oluyoruz. Anlamadım ki. <laughs> Neyse. Evet, LXRY Alihan bayağı güzel gidiyor ama çok şaşırdığı için başta ben diyorum ki on sekiz sıfır yedi yapacak. Sizce?
on sekiz on iki.
Abi
Oo, on sekiz on iki yapam yapabilir mi?
yapamaz yapamaz.
Yapar abi yapar.
on iki yaptı, çok, çok az takılmıştı. Hatta hiç takılmamış neredeyse.
Ya abi ya. Bak ben Aha, Allah.
Aha aha yine takıldı. Orada da bir saniye geçti. Evet, Beyto'nun şov ağzı mı yoksa? Evet, tak.
Abi dur şurada bir tane özel espri. Abi ben ders dinlerken e, müzik dinlemiyorum çünkü
Tak.
Oo.
e, ders dikkatimi dağıtıyor.
Kes kes. Komikti, gülmedik.
Aha bak.
Evet, kazanıyor. Aziz dokuz yapıyor ve kazanıyor burayı.
Ya of.
bir sıfır önde. Tuvalet intikam alacağım dedi. Harbiden başka bir şey alıyor şu an. Ama V S var. V S'yi kazanırsa çevirme ihtimali var. Tuvalet V S'de alacağım mı?
Abi çok eskiden iyi retake attığım için ölüyordum.
Kolaydı abi.
Şimdi bir doksan atacağım ebesinin şeyine kadar.
Dönün abi.
Ama
Arkadaşlar bu map'e siz de girebilirsiniz. Abi bak giriyorsunuz ya map'e. Çalışın burada editlerinizi. Sonra Q'ya basıp buradan kabul edin. Burası içerik mağazası. İçerik mağazasında yüz kod Samet Parlak unutmayın. Destekçi sayımız artsın arkadaşlar. Bekliyorum desteklerinizi. O kadar emek verdik.
S bir gol atmaya çalışıyorum.
Map'leri yaptık yıllarca. Ömrümüzü verdik arkadaşlar. Bir kodumuzu girin. Teşekkür ediyorum şimdiden girenlere. Öpüyorum. Dün ne oldu biliyor musun? Instagram'dan bir baktım D M'me, bana biri sövmüş.
Ne oldu?
Hem de bir çocuğun babası sövmüş.
Yo.
Lan dedim bu ne?
Oha.
Bu ne lan dedim. Diyor ki çekiliş yapıyorsun. Çıplak kanalları takip ettiriyorsun falan.
Ben gelemedim.
Lan ben çekiliş yapsam kanalları takip bile ettirmiyorum yaptım çekilişte.
Oha.
Baktım sonra ne yazmış biliyor musun? Kusura bakma kardeşim, Enes Batur'muş o. Çocuk şimdi söyledi.
<laughs>
Enes! Oğlum demek ki bunun oğlu <laughs> yanlış yerleri takip ediyor.
Sanki bir daha.
Bu da sanıyor ki Enes Batur takip ettirdi.
Git adadan. Git adadan git.
<laughs> Demek ki çocuk çocuk yakalanmış, suçu Enes Batur'a atmış, değil mi?
<laughs> Abi ben
<laughs> Olabilir.
Evet
Değil mi?
öyle.
abi.
Olabilir. Ulan seni gidiyor var ya, seni gidecek. Yakma lan YouTuber'ların başını, sonra bizim adımız kirleniyor. Enes Batur, burada videonu çıkartmak istersen bak seni savundum, seni seviyorum. Kalp. Evet, bir versus birimize başlıyoruz.
Ya öyle.
Ne yapıyor abi? Liksiri miksiri tiksiri. Evet, üstünü kapatıyor.
Değişik.
Evet, çatıladı tuvalet ama başka taraftan geçmeye çalışıyor şu an. Arkadaşlar sizce Alihan'ın editleri nasıl? Yoruma yazın. Editi daha iyi olanlar var mı?
Allah katına Allah katına kadar doksan taramazsan neyim?
Yap hadi. Yap.
<laughs>
Oy! Oy!
Lan!
Dik vurdu.
Abi.
Bir tane vurdu, dik vurdu. Alihan dalga geçiyor. Oğlum Alihan'la V S atıp eline veresim geldi ya.
Ya Allah Allah Allah.
Aha, Turtle Fight.
İzle şimdi abi. Vuracak kafasına hala.
Turtle Fight. Evet, iki tane. Bir tane vurdu.
Demedim mi?
Abi. <laughs> Abi tuvaletin reflekslerini geç veriyor ya. Aha. Oha.
Yine Kazım'a geliyor abi.
Aa! Ananı.
<laughs> Bir şey kırıldı var ya, bir şey kırıldı orada.
<laughs> Mikrofon gitti.
Vallahi bir şey kırıldı. Samet abi durumun nasıl?
Kablo çıktı anasını satayım.
Alo.
Kablo koptu lan kulaklığın.
<chuckles> What?
<laughs>
Abi biraz fazla sert düştüm anasını. <laughs> Abi bir sıfır oldu. Üçte bitiyor gençler, ona göre.
Tuvalet.
Luxury.
Ben...
Kazmaya mı oğlum?
<laughs>
Ne yaptın canın tadım <laughs> adam edit yapmayı unuttu. Tuvaletin psikolojisi bozuldu şu an.
Abi internetim gidiyor. Yok internetim gidiyor vallahi yemin ederim.
Ha, internetin gidiyor.
Abi bak geçenki bahanesi Luxury'nin F P S F P S yüksek olmasıydı. Şimdiki de interneti.
Vay! Oo dur dur, tuvalet vurdu, durdu, alacak şimdi. Sinirlendi tuvalet.
otuz üç vurmuş.
Alihan senin senin ben illa ciddi oynayayım.
Bu arada arkadaşlar tuvaletin interneti yürümeyi öğrenmiş, o yüzden gidiyor. <laughs> Oy! Tuvalet kendi vurdu. Bakalım bu V S'de önde gidiyor şu an. Ne diyorsun, alır mı? Oh! Ya ya evet bana vurdu.
Abo! Aa!
Tuvalet ilk galibiyetini mi alacak? Evet, tuvalet mi alacak? Dixir'i mi? Dixir'i şu an sıkıştırıyor. Bir kutunun içine sıkıştı tuvalet. Tuvalet. Evet işte Dixir altında vurdu, alabilecek mi?
Oy! Oy! Oy!
Alıyor.
Oy!
Oğlum nasıl vuramıyorsun tuvalet ya? Bir tane vursan ölecekti.
Çok ayıp Alihan ya. Terbiyesiz.
Alihan sana kolay mı geliyor buna ya?
Evet abi ya.
Dur oğlum bak. üç sıfır yenersen bir maç seninle V S atacağım şimdi. Merak ettim anasını. Oy oy oy. Abi çok açık veriyor tuvalet ya. Beyto sence ben mi alırım, Alihan mı alır?
<coughs> Abi onu cevaplaması olur mu?
Korona mı oldun lan? Ne öksürüyorsun?
<laughs> Yok abi ondan değil.
Cevapla. Alihan mı alır?
Abi yok yok. <laughs> Bilmem.
Alihan beni alır mı? Söyle oğlum tahminini.
Hayır bence e, Alihan alır.
Konuş.
Kaç kaç?
Ama bilmiyorum. Kaç kaç.
Konuş.
Ya bir maç atacağım da. Bir maç atacağım öyle bir denemelik. Bir dahaki videoda
Abi
He onu
belki şey yaparız.
kaç el, kaç el atarsam kaç
Bir dahaki videoda.
abi onu belki eğip parlağı açarsın.
el atar.
Dur bak, bu videoya kaç like istiyorum biliyor musun? Yine altı bin like gelirse arkadaşlar Alihan'la V S atacağım. Evet. Tuvalet bir tane vurdu. Evet, tuvalet vurdu. Çok acaba tuvalet alıyor.
Aa o
Comeback mi geliyor? iki bir oldu. Tuvalet ne diyorsun?
Ciddi oynamaya başladım abi şimdi.
Abi,
Bir comeback at.
Oy, tuvalet ciddi oynamaya başlamış.
abi ben bilerek saldım.
Ne yapıyorsun? Öpüşüyorsunuz mu oğlum? Hani sizi öpüşün diye. Hani bu Sims değil arkadaşlar, yani öpüşme yok bu oyunda. Build fight atacaksınız ikiniz de yan yana.
Ya bak Alihan öyle başlama döverim seni ha.
Oy.
Oy oy Eminem, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler, parmağında yüzükler, kolunda bilezikler, ay ben sana kurbanım. Bota bak nasıl doksan atıyor. Bu ne lan?
Yar o ne?
Bot.
<laughs>
Oy tuvalet durdu. Oluyor, iki iki oldu.
Oy.
iki iki oldu. Yok abi, Alihan şu an hak etmedi benimle V S'yi arkadaşlar, yani tuvalete iki kere ölüyorsa.
Abi hayır, şakasını yapıyorum.
<laughs> Tabi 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 kesin.
Oy sağlıyor diyor.
Yok yok, baştan başla, baştan başla, sayılmaz o.
Bokun
Aa Alihan.
Terbiyesiz.
altında kalacağım ama
Çakala bak.
Ama
Sanki izlemiyoruz şu an.
E K neyse.
düzgün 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 başlasın.
Abi ben, ben tuvalet arkadaşlar biliyorsunuz üç sıfır yendim, üç bir yendim. Yani şu an benimle hak etmesi için üç sıfır yenmesi lazımdı. Alihan hak etmiyor benimle V S'yi. Daha o seviyede değil. Biraz daha geçmesi lazım.
Ya abi bilerek yapıyorum.
Tabi tabi tabi. Tuvalet sana bilerek yeniliyorum falan diyor. Oğlum küfür etse daha iyiydi ya.
Oha ne dedi?
Abi videodan önce bana dedi ki bana sal sana para dedi, ben kabul etmedim.
Oy, Alihan öyle mi? Para mı verdi sana?
Abi katiyen yalan.
Katiyen yalan. Evet. Oha.
Kart değil yani.
Katiyen yani mütemadiyen. Evet, tuvaletçine girdi. Bir daha vurma dedi, kaçırıyor. Aa, bir kazma daha.
Bot
<laughs>
Abi.
abi aynı bak. Aynı bak.
Tuvalet mikrofonu ısırdı.
Bot. Bot.
Evet, tuvalet sinirleniyor yine. Allah, iç çatışma çıktı. Tamam, sakin gençler, sakin. Hey.
Abi birinci videoda bir kazma, ikinci videoda iki, üçüncü videoda üç kazma.
<laughs> Oo bir dur dur o zaman size bir, bir rövanş daha olabilir.
Bu lafın altında kaldı ama.
Abi arkadaşlar altı bin like'a yine bu serinin devamı. Alihan diyor ki üç kazma atacağım diyor. Oğlum tuvalet senin yerinde olsam var ya.
Tamam abi atsın. Atsın beş bin papelin hepsini bana vereceğim.
Rövanş, rövanşa ben var ya gece gündüz çalışırdım senin yerinde olsam.
Üç tane. Tamam üç kazma atsın, bütün papeli bana atacağım.
Ne?
Tamam lan.
Tam kaç papel atacaksın?
altı bin altı yüz elli papelim var. Hepsini atarım.
altı bin altı yüz papel atacağım diyor tuvalette arkadaşlar. O zaman altı bin altı yüz like bekliyoruz. Siz yaparsınız biliyorum. Yaparsınız değil mi gençler? Hadi gücünüzü gösterin. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.